Altıncı bölüme geldik. Sonuç bölümü, giriş gelişmeyi konuştuk. Şimdi sonuç kısmını konuşacağız. Bir söz alıntılanmış. Kitabın ilk bölümü kitabınızın satılmasını sağlar. Son bölümü ise sıradaki kitabın satılmasını sağlar. Kötü bir e, sonuç bölümü kitabın kitabı mahvedebilir. Çok güzel götürdüysen bile o kısma kadar sonuç çok önemli. Ve tam tersi de böyle vasat ilerleyen bir kitabın da hikayenin de bir anda değerli hale gelmesini de sağlayabilir iyi bir son. Bu yüzden sonuç bölümünü ciddiye almak lazım. Bu, bu da aslında bir yazarın kariyerinde oldukça belirleyici olduğunu gösteriyor. Kitaplarının sonuç bölümünü nasıl kurduğu. Evet. <clears throat> İyi bir sonuç kısmının temelde iki özelliği vardır. Bir, o romanın türüne çok uygun olmalı. İşte romanın farklı türleri var. Gerilim romanı ise onunla uyumlu bir son olmalı mesela. İkincisi de okuyucuyu şaşırtmalı. Bunları sağlarsa mükemmel bir son oluyor diyor. Yani şaşırtmalı, daha önce görmediği bir şeyi göstermek lazım okuyucuya. Daha önce hissetmediği şeyi hissetmesi lazım. Sonuç bölümü neden zordur? Çünkü romancılık şey gibidir. Bu tabakları havaya atıp havada çeviren akrobatlar gibidir diyor. Mesela bu işte akrobatlar yedi sekiz tane tabağı böyle havada çeviriyorlar aynı anda.
Bu çevirmeleri romanın gelişme bölümüne benziyor diyor. Ama sonunda o tabakları güvenli bir şekilde e, birleştirip ellerinde birleştirmeleri lazım. Bir de güzel bir işte jestle bitirmeleri lazım. İşte bu tabakların güvenli bir şekilde yakalanıp sonuçlandırılması da romanın sonuç bölümüne benziyor. Yani sonunda güvenle o tabaklar kontrol altına alınması lazım. Biraz da işte klas bir jest de eklemeniz lazım. Aynı tabakları yakaladıktan sonra o akrobatın yaptığı gibi. Ve bunu tahmin edilemez şekilde yapmanız lazım. Sürpriz olması lazım. Yani şunu istemezsiniz, okuyucunuz kitabı okuduğunda bunu defalarca benzer şeyi okumuştum dememesi lazım. Bu işte orijinallik gereksinimi de bir zorluğu daha ortaya çıkarıyor. Niye? Çünkü sürekli yeni kitap çıkıyor. E, Tüm bunlara benzememesi lazım. Biraz daha ince düşünmek lazım. Yani zamanında çok orijinal bir fikir şimdi sıradan hale gelmiş olabilir. Yani mesela klasikleşmiş artık bir kalıp ne? Kötü adamın <clears throat> öldüğünü düşünürüz ama aslında ölmemiş. Son anda gelip işte kahramanı bıçaklıyor. Mesela bu artık klişeleşmiş bir kalıp mesela. Ama bu yirmi yıl önce öyle değildi. Gayet şaşırtıcıydı izleyici için, okuyucu için.
Yani şu anda onu düşünmek zorunda mesela bir bir, yön, bir senarist mesela bunu düşünmek zorunda. Okuyucu bunu biliyor, izleyici bunu biliyor zaten. Eğer gerçekten ölmediyse kötü adam, kahramanın arkası dönüp gitmesi kahramanı salak yapar yani. Böyle düşünecektir. O yüzden buna girmemesi lazım mesela. Bu yüzden biraz daha yaratıcılığımızı konuşturmamız lazım sonuç bölümünde diyor. Knockout bitişler. Knockout'tan bahsetmiştik zaten daha önce. Daha önce de bahsettik işte bir boks maçında knockout'lu bitişler her zaman keyifle izlenir. Romanda da bunu sağlamak lazım. <clears throat> Tansiyonu son ana kadar yüksek tutmak lazım. İşte rakip, düşman kazanacak gibi olması lazım son ana kadar. Her şey onun lehine gitmesi lazım. Ve bir şekilde baş karakter de ipi eline tutması lazım. İpleri eline alması lazım. İşte sonlara doğru okuyucuların şunları sormasını istersiniz, sordurmak istersiniz. İşte acaba dövüşmeye devam edecek mi? Yenilecek gibi gözüktüğü için acaba mücadelesine devam edecek mi yoksa kaçacak mı? İşte acaba karşılaştığı güçler, mücadele güçler ona fazla mı gelecek vesaire. Kalın ve savaşın diyor. Yani karakter şekilde psikolojik olarak e, kendini toplayıp, cesaretini toplayıp bir şekilde mücadele etmesi lazım. Mesela işte Jaws film, filminde Brody Bunu yapıyor. Aynı zorlukları yaşıyor. Bir şekilde bir şekilde işte denize atılıyor ve o köpek balığını öldürüyor. Çok tehlikeli bir rakip olmasına rağmen. İşte Rainmaker'da hiçbir deneyim olmamasına rağmen tüm o yolu gitmek zorunda ve sonunda da kazanıyor mesela. Intensity'de bir şekilde öldürmenin yolunu bulması lazım rakibini ve sonunda da buluyor. Silence of the Lambs'te Kuzuların Sessizliği. İşte Buffalo Bill'i durdurmak için Clarice son ana kadar dayanıyor o, o baskıya, strese ve durdurmayı da başarıyor. Yani okuyucu sever. Güçsüz durumda olmasına rağmen rakibini alt eden kahramanları okuyucu sever. Ama illa böyle olacak diye de bir şey yok. Mesela işte A Civil Action kurgusunda işte küçük bir kasabada suların zehirlenmesine sebep olup insanların sağlığını kaybetmesine se- sebep olan e, büyük iki şirketle bir mücadeleye girişiyor baş karakter. Tabii ki karşı tarafta işte limitsiz kaynaklar var. Güçler, güç onların elinde.
Ve kazanan aslında onlar oluyor. Gerçekten hedefine ulaşamıyor karakter. Ama baş karakter başaramasa da sürekli daha ne kadar mücadeleye devam edebilecek diye sürekli bağ kurmaya devam ettik karakterle yani. Dolayısıyla illa kazanmasına da gerek yok. Biraz da kahramanla bağ kurabilmemize bağlı izleyici olarak, okuyucu olarak. <clears throat> Evet. Bunu nasıl çeviririz? İşte okuyucuya vay be dedirtmek gibi bir şey diyebilirim diye çevirebilirim bunu. Yani <clears throat> demek istediği okuyucu böyle duygusal olarak bağlanması lazım karakterle. Böyle bir içinin ısınması lazım karaktere. Bir duygusal bir şey söyleyecek karakter ya da bir şey yapacak. Sen de onu seveceksin işte. O şekilde bir e, son dizayn etmek gerekiyor diyor. <clears throat> Bu, bu, bu şeyle ilgili tam olarak son cümleler böyle. Kitabın son cümleleriyle ilgili baş kahramanı daha iyi anladığımız duygusal bir sondan bahsediyor. Fikirlerini, onun duygularını daha iyi anladığımız, daha iyi empati kurduğumuz bir bölüm. İşte mesela Midnight'ta karakter işte kötü karakterin şeytani planını et, şey yapıyor, bozuyor. Başarı elde ediyor ama isyancı oğluyla arası hala tam olarak iyi değil. Onunla anlaşmazlıkları var. Neyse, baş karakter oğluna sarılıyor. Aralarındaki problem çözülmediği halde işte bir cümle kuruyor. Bu mükemmel bir şey. Bir baş, başlangıç yapmak, yeniden denemek gibi çevirebilirim. Yani en azından vakti ve zaman, vakti ve enerjisi olacak oğluyla bu problemi çözmek için.
Hani sonunda buna vaktim olacak, imkanım olacak diye böyle bir ifade kullanıyor. Bu kendini ifade etme biçimi karakterin bağ kurmamızı sağlıyor okuyucu olarak. İşte mükemmel bir müziğin son notası gibi bir şey oluyor bu diyor. Yine başka bir örnek vermiş. Ee, artık karakter sanki duygularını anlatıyor artık o gelinen son e, durumda. Bir mücadele bitmiş. Kitap bitiyor. Orada duygusal olarak kendini ifade ediyor baş karakter. Sen de ona sempati duyuyorsun. <clears throat> Bu şekilde bir son etkili olur diyor yani. Evet. Bazen de yazar öyle bir son yapar ki gerçekten böyle refleks olarak okuyucu o diyebilir diyor. Yani bu kadar derin duygulara girebilir. Refleks olarak böyle yapabilir yani. O kadar etkili son tasarlanabilir. Bunun bir örneğini veriyor. İşte bir deney sonucu deney çocuğu böyle şeytani çocuklar oluyor bir şekilde kabaca söylemek gerekirse. Bunlar gülüyor ama şeytanca şeyler yapıyor işte. Ee, neyse hikayenin sonunda e, kahraman ve işte sevgilisi çocuklarının normal olduğunu düşünüyor. Artık çözülmüş, her şey güzel. Ama son sahnede kızları bir anda işte bir hayvana zarar veriyor ve gülmeye başlıyor. Diyor ki bu o kadar etkileyici bir şekilde bu veriliyor ki bir anda dehşete düşüyor e, okuyucu diyor, izleyici. Yani bundan bahsediyor. Etkileyici son işte o dedirten son etkili olur diyor yani.